Depremden önce, afet riski altındaki alanların dönüşümüyle ilgili yasanın yapılmasından önceki zamandır. Adalet ve Kalkınma Partisi kentsel dönüşüm derken biz Sarıyer'de yerinde dönüşüm dedik. Seçimlere gittiğimiz süreçte bunu herkes hatırlayacaktır. Tüm Sarıyerler de bilir.
AK Parti tam tersini söylemedi. Yalan söylüyorsunuz.
Siz yalancısınız.
Yalan söylüyorsunuz.
Yalan sizin uzmanlık alanınız.
Böyle bir şey söylemedi AK Parti hiçbir zaman.
Mehmet Bey, Mehmet Bey dinleyin.
Yalan sizin uzmanlık
Mehmet Bey,
Böyle bir şey yok.
alanınız Mehmet Bey.
Böyle bir şey yok.
Mehmet Bey.
Biz yerinden dönüşümü Türkiye'ye
Biz evraklarla
Seçimden önce Mehmet Bey
Sarıyer'den öğrettik.
ispatlarız bunu. Kesinlikle yalan söylüyorsunuz
dinleyin.
Yerinde
Erdal Bey.
Dinleyin, dinleyin.
dönüşümü Sarıyer'den Türkiye'ye biz öğrettik.
Yerinde dönüşümü AK Parti her dönem söylemiştir. 2002'den beri söylemiştir.
Siz
Kuruluşundan beri söylemiştir.
Emre Bey, benim muhatabım değilsiniz Mehmet Bey. Yerinizde oturun, konuşmayın.
Vatandaşı aldatmayacaksınız.
Sizin muhatabınız kim oldu? Kime karşı konuşuyorsunuz? AK Partili bir
AK Parti kuruluşundan beri
Saygılı olacaksın.
Arkadaşlar.
kentsel dönüşümü yerinde istisna olarak
AK Partili bir üye dahi sizin muhatabınız
Saygılı olacaksın.
söylemiştir.
Arkadaşlar.
Öyle yalancı malancı diye de konuşmayacaksın.
O zaman siz de ağzınızdan çıkan sözcüklere dikkat edin.
Erdal Bey, meclise hitap edin, konuşmanızı sürdürün. Arkadaşlar.
Yerinde dönüşümü Sarıyer sınırlarından Türkiye'ye Sarıyer Cumhuriyet Halk Partisi grubu seçim çalışmaları sırasında öğretmiştir.
Arkadaşlar.
AK Parti hiçbir zaman, başkanım, eğer bu şekilde bir sataşma olursa aynı şekilde konuşmaya devam edeceğim.
Bunu da böyle belleyeceksiniz. Et kardeşim, istediğin kadar konuş.
Mehmet Bey, Mehmet Bey. Mehmet Bey.
2002'den beri AK Parti aynı şeyi söylüyor.
Bizim için
Kentsel dönüşüm ve yerinde istisna.
Mehmet Bey. Mehmet Bey dinleyin.
temel
Konuşturmam Sayın Başkanım.
Dinleyin, dinleyin.
insanların barınma hakkıdır.
Konuşturmam.
Dinleyin Mehmet Bey, dinleyin.
Bizim için temel şey insanların barınma hakkıdır. Talep ettiğimiz
AK Parti tersini söylemiyor.
Dinleyin.
şey de kentte yaşayan insanların, bu topraklarda yaşayan insanların, bu toprakların getirdiği ranttan ve değerlerden o toprakların üzerinde yaşayan insanların yararlanmasıdır.
Böyle bir şey yok ama. Böyle bir şey yok.
Ne yaptınız proje
Tamam.
Bunun için biz yerinden dönüşümü tarif etmiştik.
olarak şimdiye kadar ya? Ne?
Bugün de söylediğimiz şeylerin peşindeyiz.
AK Parti'nin çizgisine geldiğiniz için tebrik ediyoruz o zaman.
Söylediğimiz bir şey var. Diyoruz ki bu topraklar üzerinde yaşayan arkadaşlar Derbent'te de protokolde paydaş olarak imza atmalılar. Onlar da paydaş olarak orada muhatap olmalıdırlar. O protokolün bir tarafı olmalıdırlar. Derbent'te yaşanan süreçte daha önce yapılanlar, şunu yine herkes kafasının bir tarafına kalın kalın yazsın. Derbent'te daha önce yapılan plan,
2003'te yapılan plan.
2003'te yapılan planı demiyorum.
O da var ama.
Büyükşehir'de geçenlerde geçen plandan bahsediyorum, onaylanan plandan bahsediyorum. O kentsel dönüşüm planı ya da yerinden dönüşüm planı ya da afet riski altındaki alanların dönüşümüyle ilgili bir plan değildi. O plan sadece bir imar plan tadilatı idi. Bunu burada da söylemiştik. Gökhan Bey defalarca burada söyledi. Daha sonra Büyükşehir Belediyesi Derbent'te 775 sayılı Gecekondu Önleme Kanunu'na dayanarak orada vatandaşlara tebligat yaptı.
Ne zaman yaptı?
Yaptığı tebligatta bir ay önce.
Tamam.
Ya sadece
Doğru, doğru, doğru,
Yaptığı
siyaset yapıyor.
doğru, doğru.
Sadece siyaset yapıyor ya.
tebligatta
Doğru, doğru. Devam edin.
evet, biz bunların hiçbir tanesinin doğru
Vatandaşın problemine gel ya.
Mehmet Bey
netice
Çözüm
dinleyin. Mehmet
vermeyeceğini
üretiliyor.
Bey dinleyin.
söyledik.
Söz hakkı veriyoruz, dinleyin.
Çözüm üretiliyor. Siyaset yapmasın.
Bunların hiçbir tanesine doğru netice vermeyeceğini.
Siyaset yapmıyor, belge.
Vatandaşın problemi siyaset üstü.
Ya siz sadece beceriksizliğinizi bağırarak çözemezsiniz.
Hayır, dinleyin. Erdal Bey. Erdal Bey lütfen daha üsluplu. Arkadaşlar böyle meclis... Bak Erdal Bey bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bu şekilde meclis devam ederse bu meclis oturumunu iptal etmek zorunda kalacağım bakın.
Dedim başkanım ne demek beceriksiz Bağırıyor bir de.
Dinleyin, söyleyeceğinizi söylüyorsunuz. Kürsüye çıkan arkadaş bir şey söyledi mi başlıyorsunuz.
Ama eksik bilgi veriyor.
Başkan üslubuna dikkat Oradan.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bir hatırlatmada bulunuyorum Erdal Bey pardon. Arkadaşlar bir hatırlatmada bulunuyorum. Yani üzülerek hep hatırlatmada bulunuyoruz ama bulunmaya da devam edeceğiz.
Gerek yok. Devam etsin Erdal Bey.
Bir saniye, bir saniye. Bakın geçen dönem burada meclis üyesi olan arkadaşlarımız var. Geçen dönem herkes siyasetini vatandaşın ayağına gider orada yapardı. Tribünlere kimse oynamıyordu burada. Burada yasa maddeleri, gündem maddeleri görüşülü giderdi. Ne söyleyecekseniz gidin halka söyleyin. Mahallelerde söyleyin. Burada o öyle dedi, bu böyle dedi değil.
O zaman oradan başlayın.
O arkadaşlar bir saniye lütfen.
Oradan başlayın.
Şimdi internet var, haberler çabuk ulaşılıyor, belgelere çabuk ulaşılıyor. Böyle bir sıkıntı da yok. Kesmeyin birbirinizin sözünü.
Ama sizin döneminizde başladı.
Arkadaşlar lütfen, sen iyi biliyorsun Fuat Bey.
O kadar
Burada bir kişi bile konuşturmuyordunuz. Bırak şimdi ne güzel konuşuyorsunuz, cevap alıyorsunuz, cevap veriyorsunuz.
Herkes konuşuyordu. Meclis kayıtlarına bakarsınız.
Erdal Bey devam edin, kesmeyin.
Herkes
Lütfen kesmeyin. Bak Erdal Bey devam edin, toparlayalım.
Sataşmasın, devam etsin.
Arkadaşlar lütfen ya.
Derbent'teki 775 tebligatlarıyla devam eden süreç, burada mülkiyetin plan yapıldı ama mülkiyetin düzenlemesiyle ilgili cevaz vermediği için bu sefer 775'ten de vazgeçildi. 18 uygulaması yaptılar. Yani araziyi hamur ettiler. Bir tarafa kooperatifi, bir tarafa vatandaşları, bir tarafa belediyeyi mülkiyetlendirmek suretiyle bir 18 uygulaması yaptı. Bu da baktılar ki mülkiyetin dönüşmesiyle ilgili protokole cevaz vermiyor. Bu sefer de riskli alan ilan ettiler. Benim söylemek istediğim şu. Bir idare bir yerle ilgili bir proje yapar. Bütün yasaları, yönetmelikleri içeren, vatandaşın talebiyle denk düşecekse o talebi içeren, onu karşılayan, vatandaşın barınma hakkını karşılayan bir proje yapar. Mülkiyet düzenlemesini de bunun içerisinde bir kere de çıkartır.
Ama burada görülen o ki Büyükşehir Belediyesi ciddi bir teknik bilgisizlik içerisindedir. Ne yapacağını bilmemektedir.
Hem de büyükşehir.
Evet, bu kadar çok şeyi deneyip deneyip bir netice elde edemediğine göre.
Doğrusunu bulmak için 100 kere de denersin. Yeter ki yanlış yapma.
Evet.
Bunu anlamayacak durumda mısınız yani?
Riskli alanların ilan edilmesiyle ilgili konuya gelince arkadaşlar, biraz geçen toplantıda Cemil Bey burada madde madde okuduğu için ben okumayacağım. Bir kanun hazırlanırken, bir sözleşme yapılırken sözleşmenin başlıca maddelerinden, en yukarıdaki maddelerinden, birinci, ikinci maddelerde konusundan sonra tarafları tarif eder. Yasada da idareyi tarif etmiştir. Cemil Bey de okudu. İdare diyor, eğer yetki verir, idare bakanlıktır. Yetki verirse ilçedir diye devam eder.
Değildir. Değildir. Yanlış bilgilendiriyor.
Bu okuyun.
Okuyalım.
İdareyi sayar, yetki verirse de belediyeleri de söyler. Burayı ilan etme yetkisi bakanlığındır.
Okuyayım mı?
Okursun. Ben okudum.
Okuyayım ama yanlış bilgilendiriyor.
Değil, değil arkadaşlar.
Okuyun.
Bir de okuyayım.
Erdal Bey devam edin, tamamlayalım.
İdare.
Bu yetkiyi kullanırken bakanlık Sarıyer Belediyesi'ne sormamıştır. Sormadığı gibi buranın imar planlarıyla ilgili ya da altyapısıyla ya da zemin yapısıyla ilgili belediyeden bir bilgi de istememiştir. Zaten bu yasanın içeriğinde eğer bu bilgiler istenmeden yeri afet riskli yer ilan edilirse ile de ilgili bir zaten detay var. Orada da diyor ki eğer diyor bir yer ilan edilmiş de evrakları eksikse, sorulmamışsa da evrakları sonradan tamamlanır. Sonradan istenir diyor. Bu maddeye dayanarak zaten belediye muhatap alınmamıştır. Belediyeden bir bilgi istenmemiştir. Ama benim temel merak ettiğim konu şu. Bu bir paradoks. Şimdi söyleyeceğim şey korkunç bir paradoks AKP grubu için. İlla ki Şükrü Başkan'ın bu konuda bilgisi vardı tartışıldı. Ya arkadaşlar, siz yapacağınız işin iyi netice vereceğinden eminseniz, halkın taleplerinin karşılanacağından bu kadar eminseniz, Şükrü Başkan'ı niye bu kadar işin içine sokmaya çalışıyorsunuz? Onu niye bu kadar pay sahibi yapmaya çalışıyorsunuz?
Eğer vekilleriniz oraya gitmemiş olsaydı sorun yoktu.
Evet, doğru değil.
Siz acemi bir siyaset güttünüz.
Cemil Bey, Cemil Bey,
Milleti yanlış bilgilendirdiniz,
Cemil Bey,
Siz yapacağınız işten emin
yönlendirdiniz. Ayıp ettiniz orada.
Cemil Bey,
değilsiniz, bilmiyorsunuz
Çok çirkin bir hareket ettiniz.
Cemil Bey,
ve yapacağınız işin halkın yararına olmadığını bildiğiniz için diyorsunuz ki bu iş illa Şükrü Başkan'ın da sırtına
Cemil Bey dinleyin Cemil Bey.
Hayır.
kalsın.
Bu iş olacak ve arkasındayız.
Yok öyle bir şey.
Bak tekrar ediyorum.
Yok öyle bir şey.
Bu iş olacak ve arkasındayız. Siz de göreceksiniz onu. En kısa zamanda.
Resen ilan edilmeyle ilgili de bir şey söyleyeyim. Bak, bitiriyorum başkanım. Resen ilan edilmeyle ilgili de bir şey söyleyeyim. Resen dediğiniz şey idare eden yapının, yani bakanlığın kimseye sormadan yaptığı uygulamadır. Şuradan sorayım ben. Resen olmaması için ne gerekirdi? Vatandaşa soruluyor olması gerekirdi.
Değil.
Kimse vatandaşa bir şey sordu mu? Siz risk altında mısınız?
Peki İTÜ'nün müracaatından niye haberdar etmediniz?
Kentsel dönüşüm istiyor musunuz? Yerinden dönüşüm istiyor musunuz? Afet riski alanı ilan edilmek istiyor musunuz diye? Hayır, bunlarla ilgili hiç kimseye bir şey sorulmadı.
İTÜ müracaat ettiğinde halkı niye aydınlatmadınız? İTÜ müracaat edildiğinde niye halkı aydınlatmadınız?
Bir şey daha söyleyeyim.
Cemil Bey, Cemil Bey.
Ben Halk Evleri'nin üyesiyim Cemil Bey.
Bunu cevap verin bakalım.
Cemil Bey dinlerim lütfen.
Ben Halk Evleri'nin üyesiyim. Halk Evleri bir yerde bir çalışma yaparken, tabii ki bekleriz, buyurun gelin olun.
Ben de üye olacağım kardeşim. Ben halk evlerine bir şey demedim ya.
Halk Evleri bir yerde bir çalışma yaparken kimseden icazet almaz. Kendisi oturur, kendi kararını verir, uygulamasını da yapar. Teşekkür ederim.
Peki teşekkür ederiz. Gökhan Bey buyurun.
Güzel.